Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee dört ay üç videodan oluşan bir video çekeceğiz. Tüm videoları aynı zamanda çekeceğim. Bir dakika, birini çağıracağım. Allah, ne oluyor? Hı, buradaymış.
Lan az daha arkaya düşüyordum.
Bir dakika ya. Niye bu kadar?
<laughs>
He tamam. Arkadaki kameram şey de biraz bulanık gösteriyor. Çizildi çünkü.
Aga be.
<laughs> Ne diyor?
Böyle az daha arkaya düşüyordum.
Yalnız Nazlı, Nazlı ilk videosunu ilk videoma geliyor. Yani bu ilk videom değil ama ilk videosunu çekiyor şu an.
<laughs> Evet, çok heyecanlıyım. Sosyal medya konuşmayı unuttum lan.
Ha. Hmm, ne diyecektim? Bugün sizlerle üç videodan oluşan şey çekeceğiz.
Ha, ilk öncesi o bir oyuncak yapacağız.
İlk önce
Sürpriz yumurtadan çıkan. Bakın arkadaşlar, bir tane ben
ben Sigma olduğum için ben noob'um yani. Noob'um.
ben hallederim.
Ben noob'um. Ben bakmadan yaparsam bozulur benim her şey.
Ee, dur bir saniye, kendim göstereyim.
Ya Nazlı ya.
<laughs> Şimdi kolyemi
Bekle, ben bir su alıp geliyorum arkadaşlar.
tamam. O zamana kadar durdurma, ben şunu yapayım.
Ee, tamam, görüşürüz. Allah.
<laughs> Ayağım acıdı lan.
Arkadaşlar siz bir Nazlı'yı şey yapın. Dinleyin. Allah, yine parmağım çıktı ya.
Arkadaşlar şu anda ilk videom <laughs> olduğu için çok heyecanlıyım. Lütfen like atın ve abone olun, tamam mı? Abone olmayanı keserim lan. Şimdi arkadaşlar şaka yaptım bu arada. <laughs> Abone olun ama. Kartalın abonesi olsun. Ben kanal açmayacağım. Çünkü e, neden olmasın. Şimdi başlıyorum. Tabii ki nasıl koyacağımı bilmiyorum dermişim. Şunu ters bir şekilde şuraya koyuyoruz. Arkadaşlar sonra üstüne e, şunu takıyoruz. Kartal iki saatte yaptığı şeyi ben tekte yaptım.
Geldim.
Hoş geldin dermiş. Lan o nasıl su? Lan bu düz takılmıyor. Heh. Düz bir şekilde ayarladık.
Ah.
Arkadaşlar ben bunu düz ayarlayamadım.
Ya Nazlı ya, yapamıyorum.
Ben yapacağım yapacağım.
Ver.
Lan, oraya mı takılıyor?
Bruh. N P C ya.
Öyle arkadaşlar.
Robot yani, N P C demek robot.
Ya ben N P C.
Ama duvara girmeye çalışan bir robot.
İki tane açtım.
Allah. Yine bozduk birbirini ya.
Beyaz, beyaz. Ben bip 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 ben ikincisini yapacağım. Kartalı beklemeden. Arkadaşlar bu da gerekli bir şey.
Heh, bitti.
E, e, e,
Ya bu Nazlı.
Bakın burada.
Bunu, bunu böyle yapıyoruz. Dermiş. Bunun arkasında böyle bir...
Bakın burada. He. Buraya su koyuyoruz. Sular bu kartları ıslatıyor ve arkalarındaki resimler ortaya çıkıyor.
Lan bir sus. O kadar anlatma seyirci.
Ya ya.
Dermişim. Arkadaşlar her şeyin bir dakikası olması lazım.
üç dakika olmuş. Neyse.
Hayır bu şey anlamadım. Siz görmediniz tamam mı beni?
Ya bir git Nazlı ya.
Ha, arkadaşlar şu şekilde. Bu şekilde bunu buraya takamam. Ama bu otobüs oldu sus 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 diyor.
<laughs> Allah düşüyordum.
Bip. Arkadaşlar şunu ters takıyoruz. Sonra bunu şunu atıp bip ediyoruz.
<laughs> Ya yanlış yapmışsın.
La ver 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 ben hallederim.
Ver al şunu ya.
Bip. Bunu takmayı biliyorum arkadaşlar tabii ki de yani. Lan internete bu şekilde.
Arkadaşlar burada çil çilek olmayan çilek var.
Ha?
Nazlı gösterdin mi sen bunu?
Lan hayır unuttum ya.
Ya bakın.
Ya ben göstereceğim ya.
Hayır. Benim oyuncağım.
Videoyu durdururum.
Bakın. Çilek var burada değil mi?
Çıkı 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 çıkı. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Göstermeyeceğim, göstermeyeceğim, göstermeyeceğim.
Ya bakın. Ya
Şaka. İnternete.
çilekten tavşana döndüm.
Arkadaşlar bu şekilde olmuş oyuncağın sonu. Bir de şöyle bir alet vardı. İki saat takmaya çalışmıştım ilk aldığımda ama bu meğersem ne işe yaramış göstereyim.
O hiçbir işe yaramıyordur yani. Belki de yanlış taktın sen.
Hayır bak. Lan hayır hayır. Bunun amacı gösteriyorum arkadaşlar. Bu resim çizmek içinmiş. Şurada gösteriyor. Neymiş? Bunu alıp kağıda koyuyor.
What?
Sonra etrafından gidince resim oluyor. Bunun videosunu da deneyeceğiz. Söz veriyorum.
Deneriz gerçekten.
Şimdi deneriz yani lafın gelişi. Şimdi başladık.
Arkadaşlar bir de yok ya o ayrıntıyı vermeyelim.
El Freddy Fazbear.
Onu
Arkadaş.
ee, bir ay sonra size bir sürprizim olacak.
Arkadaşlar şu anda benim ah, hedefimi söylüyorum. Benim kanalım yok, onu söyleyeyim yani. Benim kanalımı bulamazsınız. Benim tek amacım Kartal'ın beş abone ve beş like olması. İnşallah Allah kabul ederse olur.
Üç tane abonem var. Babam, kankam, bir de ablam. Bir de ben.